Şimdi bakayım da. Olmuş mu? Domates, pancar ekliyordu evvelden. Şimdi pancar da yok, domates de yok. Şimdi en fazla mısır.
Neden mısır ekiliyor?
Mısırın biraz verimi fazla. Şey de iyiydi, fiyatı da iyiydi. Bu sene yine millet bu Kazova komple hep mısır oldu. Bu on yılca domates ekliyordu. Bu domatesler hastalandığından millet mısıra döndü. Mısır evvelden çok azdı. Mallara silajlık falan yapılıyordu. Bak sonra taneliğe döndü. Şimdi bütün tarlalar hep mısır. Tane mısır olarak satılıyor.
Bundan dört beş sene öncesine e, domates üretimi yapıyorduk. Domates üretiminde e, verim alamadık. E, su gelmediğinden araziye daha kötü bir zarar veriyordu. O yüzden mısıra döndük.
Mısır'da durum nasıl?
Şu an mısır durumu iyi. E, birçok tarlamda da yanma var susuzluktan dolayı. Domatesde e, verim alamadılar. E, herkes zarar üzerine zarar yaptı. En sonunda millet de mısıra dönünce birçok kişi de o yönü tercih etti. O yüzden.
Yani şu an domates hani hasadı.
E, domatese göre mısır daha kolay ama e, domatesin tabii her şeyi oluyor. Yani domatesden he salça oluyor, yiyecek oluyor ama bunda tek bir şey olabiliyor. Tabii bunda da yağ ma üretiliyor ama ha, domates daha iyi. Ha, arkadaşım da misal onlar da mısır yapıyor.
Yani genellikle de mısırla yöneliyoruz.
Nasıl bu sene para eder mi? Geçen sene para etmişti.
Ee, geçen sene para etti, bu sene de tahmin eder diye bekliyoruz artık.
Abi domates para etmedi. Millet aynı mısır gibi her taraf domates. Ondan sonra para etmeyince mısıra döndük. Mısır'da da bu sene bir su kıtlığı oldu. Bu sene de mısır para ederse yüzümüz gülecek.
Domates ne kadar eken oldu mesela? Çok az mıdır?
Eken yok.
Genelde.
Yüz kişide bir kişi ekiyor. Evet. Bizim bu tarafta.
Şimdi bakayım da. Olmuş öyle mi? Kuruyacak bunlar ki. Somaklar, koçanlar böyle aşağı dönecek, kuruyacak. Ondan sonra hasat zamanı geliyor.